Selamun aleyküm arkadaşlar. Küçük bir video hazırlamaya karar verdim. E, son dönemde özellikle üç beş gün içinde neler yapmışız ona bir bakalım. Şimdi arkadaşlar B T C yirmi dokuz beş yüz hattını savunurken verdiğim beş tane analiz vardı. Onlardaki sonuçlara kısa kısa bakalım, geçelim. Şimdi arkadaşlar burada A D A grafiğini kırılıma göre hareket edeceğiz dedim. Bakın A D A grafiği buradayken ne olmuş bir bakalım. Gelelim. Burada A D A arkadaşlar görüyorsunuz kırılımını yapmış. Ufak bir yatay, bir saatlik grafik. Ondan sonra yüz on altı, yüzde on altılık bir kar. Bu sadece spotta. E, vadeli de deli gibi para bastırmıştır arkadaşlar. Deli gibi para basılmıştır. A D A e, şu an için hedefimize geldi arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim arkadaşlar. Takip aldığım başka bir coin BAL arkadaşlar. BAL. BAL U S D T bir saatlik grafikte yine takibimde dostlar diye sizlere belirtmişim değerli arkadaşlar. Şimdi ona da gelelim, ne olmuş? Ee, BAL görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da kırılımdan sonra temaslar, ondan sonra kırılım, burada bir fake atıyor, sonra tekrar onay, sonra ve deli gibi buradan basıyor. yüzde on dokuzluk bir yükseliş arkadaşlar. yüzde yirmilik bir yükseliş var sadece spotta. Coin takibini yapanlar balda özellikle zenginliğini ilan ettiler vadeli tarafında. Bu da yine nokta bir analiz oldu. Yine hayırlı uğurlu olsun. Şimdi, e, tekrar geçelim bir diğer coin'imize. B N X. Ben bunu çok takip ettim arkadaşlar. Sizlere de bunu paylaştım hatta. Bunun bayağı bir peşindeydim ben. Çünkü grafiği çok hoşuma gidiyordu. Bir saatlik grafikte yine sıkışma devam ediyordu. Ekranlarınıza alın diye de uyarı yaptım sizlere. Burada da hatırı sayılır bir kar var arkadaşlar. B N X de burada. Bakın grafiğin ruhu, temaslar, destek ve direnç üzerinde, e, hacimsiz mumlar. Sonra özellikle şu mumdan sonra başlıyor ve burada yine hatta şöyle yapabilirsiniz. Gelirsiniz buraya da bir tane şöyle atarsınız, beklersiniz buradaki kırılımı. Onu hatta şöyle de yapabilirsiniz.
Ne güzel size alım bayrak olsun. Tertemiz arkadaşlar. Sonra zaten bunu da kırıyor. Görüyorsunuz şuradaki muma bakın. Muazzam bir iğne atıyor. E, iğne de hatta dolu kalıyor. Yani şurada yüz yirmi üçlerde kırıyor. yüz yirmi sekizlere kadar geliyor arkadaşlar. Bunlar çok kısa sürede alınmış karlar. Tabii biz bir iki gün bekledik. yüzde sekizlik bir kar verdi bu. Vadeli tarafını biliyorsunuz on x, yirmi x, otuz x. Harika. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Burada da yine analizimiz başarıya ulaştı. E, R S I'ları görüyorsunuz. Artık şey yapıyor. Yani alarm veriyor. Satış bölgesindeler. Onun için ben karlarımın yüzde yetmiş beşini tüm coinlerden, bu beş coin'den çekmiş durumdayım. yüzde yirmi beş devam ediyor. Benim kuralım yüzde yetmiş beş çekerim. yüzde yirmi beş devam eder. İsterse uzaya gitsin, isterse yerin dibine girsin. Beni alakadar etmiyor arkadaşlar. Nasıl olsa karda stop olacağım. Şimdi bir diğer coin gelelim arkadaşlar. Sushi. Sushi de aslında e, Sushi de bayağı takip ettim. E, Sushi'de de yazmışız işte. Ensesindeyiz. Hani dört saatlik grafikte bir e, aşağı kırılması gereken bir formasyon vardı. Aşağı kırmayıp desteğini çok iyi korudu. Hatta sorular vardı e, Twitter'dan. Sushi'yi hocam buradan işte short açsak. Dedim ki açmayın. Telegram'da yazdım sizlere. Açmayın, terste bırakır. Desteğinden alacak B T C ile alakalı bir tepki sizi yüksek miktarda zarara uğratır yazdım. Ve sonucunu şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Ne yapmışız? Sushi'de e, bu dört saatlikteki, hatta dört saatliğe de bakalım. Şurada hatta görüyorsunuz dört saatlikte böyle bir görüntü yapmış. Sonra bir saat diye tekrar takibime giriyor. Oradan zaten size verdim. Direkt şurada destekte geziyor. Ondan sonra yatay yapıyor. Ve sonuç yine yüzde on ikilik bir yükseliş arkadaşlar. Yine şurada hatta telefona girmedi. Şurada arkadaşlar görüyorsun, kırıyor, geliyor, onay makamında geziyor. Hafif bir yatay. Yani işte altı yedi saatlik bir yatay. O da B T C hareketinden kaynaklı dostlar. B T C çünkü dedim ya size yirmi dokuz beş yüz, yirmi dokuz üç yüzler, özellikle yirmi dokuz üç yüz attı. Aşağı kırılsaydı büyük sıkıntı. Yani yine yirmi sekiz aşağıda tutmaya çalışacaktı. Ve e, sert tepki, hacimin boşaltıldığını sürekli size ifade ettim. E, hacimler boşaltıldığı zaman yön konusunu kimse veremez arkadaşlar. Yukarı veya aşağı gidecek kimse diyemez. E, yönünü yukarıya doğru endekslediler ve yukarıya patladı. otuz bir, üç yüz otuz bir beş yüzlere geldi ve çizdiğimiz grafikler B T C'nin de etkisiyle muazzam bir kar bıraktı. Vadeli kısmında olduğumuz için bunlar X ile çarpılıyor. Sadece spotta yüzde on iki kar bile bu ortamda çok iyi ki bunu X'lerle çarptığınız zaman muazzam derecede karlar. Başka bir coin de arkadaşlar Gelelim L R C arkadaşlar. Bunun da takip listemdeydi sizlerle. Bunu da paylaştım. Ee, burada nasıl bir performans almışız ona da bir bakalım. L R C harika dostlar. Yani harika. Baksanıza şuna, şiir gibi. Ee, şu anda işte temas, temas ve kırılım. Sonra onaya indirme. Tam temas ettirmiyorlar. Ondan sonra e, yüzde on altı nokta seksen dört, yüzde on yedilik bir yükseliş var arkadaşlar. Bir saatlik grafikte sadece. Görüyorsunuz değil mi? Şu hacime bakın. Şu hacim nedir? Hacim harika. Bu arada artık satış bölgesinde tüm çoğu coinler satış bölgesinde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben karlarımı aldım. Coin takibi şöyle de ufak bir değineyim arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Coin takibi tek çizgi. Destek bir, iki, üçüncü temas. Sonra kalkıyor, buraya gidiyor. Görüyorsunuz. kırk, kırk altıdan altmışa. altmışta grafiğini çiziyor. Ondan sonra bir daha altmışa. Yani direnç bölgesine geliyor. Nokta atıyor hatta şu, şu hatta nokta atıyor. Yani bu işler arkadaşlar profesyonellik isteyen işler. Grafik ve sinyal takibini yapan adam U S D T miktarını arttırarak devam eder dostlar. Bu iki iki dört, ben Twitter'a bunu öğretmenin gururunu yaşıyorum. Çok olumlu mesajlar alıyorum. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Umarım sürekli kazananlardan olursunuz. Mesela, mesela artık alarm veriyor değil mi R S I? Artık buralarda karını al. Burada long açmak riskli. Artık yeni bir grafik çizmesi düşecek, çizecek. Tekrar ensesinde olacağız. Tekrar gireceğiz. Anladın mı? Yani bir düzeltme hareketinin gelmesi normal artık. B T C de mesela geri gelirse normal. Yani şuralarda bir işte bayrak, filama, işte ne bileyim yapacağı herhangi bir formasyon, buradan sonra tekrar bir yükseliş. Tabii B T C'nin durumuna göre bu arkadaşlar. beş tane coin arkadaşlar. beşi de yüzde yüz başarılı ve e, karımıza kar kattık. Özellikle L R C, özellikle A D A, özellikle B A L. Bunların üçü zengin etti. Vadeli tarafında bizlere cebimizi U S D T miktarıyla doldurdu. Ee, Sushi'de, B N X'te dişimizin kovuğuna yetti diyelim yani. Kar kardır arkadaşlar. Karı kesinlikle küçümsemem, beni iyi bilirsiniz. U S D T'ye kesinlikle T L muamelesi yapmam, yapmadım. on dakikalık oldu videomuz. Arkadaşlar böyle kısa videolarla sizlerle olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sinyal varsa U S D T var arkadaşlar. Görüşmek üzere.